Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bütün yaratıkların rızkını tekeffül, taahhüt ettiğini bildirmiştir. O halde neden endişe ediyorsun? Allah rızkını tekeffül ettiğine göre mutlaka verecektir. Rızık bölünmüştür, bellidir, değişmez, levh-i mahfuza yazılan bozulmaz. Kısmeti inkar eder ve bozulacağını düşünürsen delalete düşersin. Onun için tevekkül eden rızkını üzüntüsüz alır. Etmeyen, ihtirasla arayan güçlüklere, sıkıntılara düşer. İhtirasla ne rızık azalır ne de artar. Çünkü herkesin rızkı bellidir, bölünmüş ve ayrılmıştır, seni mutlaka bulur. Allah, rızık ve hayatı beraber yaratmıştır. Katiyen birbirinden ayrılmazlar. Hayat da rızık da Allah'ın yanındadır, isterse verir, isterse alır. Nasıl dilerse öyle yapar. Allah kulunun rızkına kefildir. Yaşamasını sağlayan ayrılmış rızkını mutlaka verir. Ömrü oldukça Mevla'ya olan kulluk borcunu ödemek için rızıktan kuvvet alır. Madem ki hayat vardır, o halde rızkın da vardır. O halde rızkın için endişeye düşme, dünya ve ahiret mülkünün Allah'a ait olduğunu ve bütün yaratıkların rızkını O'nun verdiğini bilerek tevekkül makamına ayak bas.